Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kumbara videosu açacağız. Birisinin öğretmenim vardı. Şuraya bakın. Çok zor. Bunu da en sevdiğim Ömer Halis arkadaşım vardı eskilerde. Ama farklı arkadaşlar da olur. Hadi gelin başlayalım. Arkadaşlar, büyün, büyüğünü şurayı bıçakla ya da başka bir aletle kesip böyle açabilir. Şu Ömer Halis'inkinde bu şekil vardı. Diğerinde de bu şekil vardı. Hadi dökelim.
Yerden.
Ne?
Yerden dök.
Oha, para inmiş. Oha bu. <laughs> Artık zengin olduk herhalde biz. İşte bu işten daha çok paramız oldu. Değil mi? Oha. Zengin olduk. Bu arada mister Beast'ten daha çok paramız oldu. Arkadaşlar, yorumlarda hangi kaç tane şey olduğunu göreceğiz. Ben fikrimi söyleyeyim size. Bence bin. Bence bin tane ya da bir milyar tane vardı. Bence yorumlara yazın, abone olun, beğenin ve yorumlarda kaç olduğunu göreceğiz. Bu arada yorumlarda mister Beast'ten daha çok mu param var yoksa daha da mı biriktirmem gerekiyor mu? Yorumlara onu da yazın. Bye bye.